Yeni bir mobil oyunla daha karşınızdayız. Yüzüklerin Efendisi'nin Türkiye'nin Google Play'inde yeni yayınlanan bir oyun. Bakalım oyunumuz nasılmış? Şu an daha yeni açtım. Aynı anda göreceğiz. Nedir ne değildir, bakalım nasıl bir oyun. Biliyorsunuz mobil oyun bu aynı zamanda. BlueStack üzerinden oynuyorum. Karşılıklı konuşmalar. Aa, Raid Shadow Legends gibi mi acaba? Evet, biraz onun gibi. Tamam. Çift monitör var. Arada kayıt yapan monitöre bakıyorum. Diğer cihaza bakıyorum. Mantık aynı. %90. Ne yaptınız oğlum lan? Yeter, bize de sıra verin. Al. Öl. Arkadakine neden saldırılmadı? Ha. Bu ne, ulti mi bu şimdi? Ulti mi kullanıyoruz? O ne oğlum? Hatun geldi. Hatun'u görünce götleri düştü ama Hatun içinden bir abi çıktı. Onu kontrol ediyor. Evet. <coughs> Ana menüye mi gelecek bakalım. Evet. Enable oğlum zaten. Enable, enable. Evet, ayarlar kısmına girem. Ha, konuşuyormuş amcam da. Tamam lan, bırak da şurada bir ayarlara bir bakalım. İlla yönlendireceksiniz bir yere kadar yani. Karakteri summon yaptırdı. 155 MB download yaptırıyor. Oğlum bunlar oyun başlamadan indirtsenize ya. Oyun içinde indirtmek nedir? Hı. Tamam. Frodo mu bu? Evet, Frodo Baggins. Hı.
Gene oyun oynatacak. Ha, camping yaptırıyor bize. Her haritada oyunu mu indirecek? Anlamadım. Haritaları mı indiriyor acaba? Ya skip diyelim, geçelim burayı. Direkt oyuna geçsin. Ready diyelim. Başlasın bakalım. Dayak mı yiyeceğiz, dayak mı atacağız bir görelim. Yani şimdi Yüzüklerin Efendisi zaten Raid Shadow Legends almış bunu gitmiş. Yani ne gerek var böyle bir oyun çıkarmana? Tutar mı Türkiye'de? Zannetmiyorum. Buna da vur lan geçerken. Vur. Kayboldu. Ha. Ha, complete yaptı. Tek seferde bitti. Tamam. Bitmemiş. Devam. Kaç yaratık geçecek? Kaç bölüm geçecek acaba? Mü? Görelim bakalım. Öl lan. <coughs> Victory 2 bölüm şeklinde. Tamam, level up, level up, level up, hadi. Oyunun Türkçesi olduğunu zannetmiyorum ama fakirin umudu olarak umut ediyorum şu an. Tamam, Frodo ready, ready, ready. İlerle şu dostum. Ya şunu biz 3x mi? Tamam, 3x'de yap bitsin işte kanka. Hadi sen de yap bitsin. Tamam. Hadi hadi ikinciye geç. Video çekiyoruz oğlum burada. Çat çat. Hadi git. Sen de hop hop hop. Oğlum ona doğru. Vur bakayım. Hadi bakayım. Tamam. Skip diyelim. Buralar çok önemli değil bizim için. <laughs> Oynanış belli nasıl olduğu. Önemli olan menüler bizim için. Belirli bir yere kadar zorunlu oynatacak. Oyunu tutorial tarzı oyunu öğretiyor bize. Craft yaptıracak. Hayvan derisinden item mi yaptık? Evet, item yaptırdı bize. Ana sayfaya gel diyor. Gelelim.
Hı. Her zamanki gibi para. Parayla şunu yapabilirsin, parayla bunu yapabilirsin diyor bize. Doğal olarak. Evet, bir tane karakter case açtırttı. Claim diyelim buna. Ha, bir kutu daha açıyormuşuz. Tamam. Aynı karakteri mi verecek? Yok. Naremiri. İsimler de güzelmiş. Var mı başka bir şey? Yok. 4 saat sonra bir tane daha verecek sana. Aa, bunu verdi. Lady Evoni. Evoin. Summon diyelim. Hı. Hoş geldin Lady'm. Takımımıza. Lady'cim bir dur ya. Lan oğlum zorunlu kılma ağzına tükürdüğün. Tamam işte claim diyelim. Otomatik hepsini ver bana. Ver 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 hadi. Allah rızası için ver. Tamam ver de gideyim de. Hadi. New data mı? Abi. Data indirmeyeceksin değil mi? Lan bir bırak lan bizi. Eren değil. Allah'ım Allah'ım. Yakamızı bırakmıyor Eren değil. Tamam oğlum onları gördük zaten biliyoruz ya. Tamam. Ne olur bırak. İlla görev yaptıracak. Quest'e tıkla diyor. Ha, ödül mü var? Tamam. Severim. Beleş ödülü severiz arkadaş. Hadi lan Google Play'e bağlayayım seni. İyisin. Google Play'e bağlayalım. Devam et diyelim. O baştan başlatacak. Heh. Lord of the Rings. Heroes Middle Earth. <coughs> Ne vereceksin? Today. Tamam. Oğlum çık. Aha menüye tıkladım. Evet. Şimdi bakalım. Menümüze bakalım. Müziği bir kere kapatalım. Time settings. Tamam. Bütün bağladık zaten. Out diyor. Çıkış yapmayacağız oğlum. Niye çıkalım? About. Dil yok mu oğlum? Harbi yok. Başka dil de mi yok? Neden yok?
Ya çık arkadaş, sen de bizim ne işimiz olur? Biz yine tam ekran yapalım. Evet, gördüğünüz üzere. Ya tamam, gel gel. Gel seni de alalım. Burada menülerde yeniden başlattıktan sonra bir bozulma oldu. Neden? Nedendir acaba? Inbox'ımıza basalım. Claim diyelim. Delete diyelim. Gönderelim. Bakalım inbox gelecek mi? Gelmeyecek. Tamam. Objective diyelim. <coughs> Devam edelim bakalım battle'ımıza. Evet, bu sefer üçlü. <coughs> Yeni giren oyuncumuzdan bahsediyor. Eklemedik mi? Adam onu söylüyormuş bize ya. Tamam hadi vurun vurun sırayla vur vur. Sen de vur hadi. Öl işte. Sen de öl. Aa, ölmedi lan. İkinci bölüme geçelim. Oho, ne yaptınız agalar siz ya? Niye 5 kişisiniz? Neden yani? Alan vuruşu yapan karakterimiz yok derken karşıda alan vuruşunun tillahını yaptı ablamız. Erkekmiş gerçi o. <laughs> Sen de öl. Sen de öl. Hatun'u almamışız şeye, kadroya. Bir daha battle diyelim. Skip diyelim. Şimdi aldık işte. Kim eksik? Hatun eksik. Ready diyelim. Bir de bu Hatun'la oynayalım bakalım. Evet, şu an doğru İş yaptık. Auto combat varmış bakalım. Onu gösterdi bize. Otomatik oynasın. Hiçbir şey yapmıyoruz şu an. Eller yukarıda. Eller serbest modu.
Yine diğer oyundan bahsedeceğim. Raid'deki gibi. Onda da var. Hemen hemen aynı. Yani ne gerek var böyle bir oyun yapmaya? Oynanır mı bilmiyorum. Bence ben oynamam şahsen bunu. Yani belki karakterler için bu oyunu filmin, kitabın hayranları oynayabilir. Değişikti. Evet. Yanlış yazdık. Bakalım kabul edecek mi? Etti. Tamam. Inbox'ta bir şey yok ki oğlum. Ne var? Koleksiyonda ne var? <laughs> Böyle craftla dedi. Ekip diyelim. Onu da ekip diyelim. Giydi. Bunu da craftlayabiliyorum. <coughs> Hatun'u giydirelim komple. Ekip diyelim. Parçamız eksik. Buna güzel güzel, bu tamam oldu. Bu emmoğluna bir bakalım. <coughs> Bunu bir yükseltelim. Buna kıyafet yapalım. Bastığınız zaman biraz geç geliyor. Ekibe bastığınız zaman gördüğünüz gibi geç algılıyor biraz. Neden bilmiyorum. Buna da 3 kıyafet giydiriyoruz. Dördüncüsü yok herhalde, bilmiyorum ama. Var mı bakalım? Yok, evet, satchel çanta için. Çanta ne işe yarıyor acaba? Frodo'ya bakalım. Frodo'ya da level up, level up. Level up, level up. Frodo'ya da bir level up yapalım. Frodo'ya zaten bir tane kıyafet varmış. Kolye atalım bir tane. Bir de silah mı bu? Damage artı 19 veriyor.
<laughs> Yine Satchel'a geldik, evet. Şu an tamam. Kıyafetleri tam. Guild, arena vesaire bir sürü özellik var. Bunlar şu an bizde henüz mevcut değil. Quest diyor. Quest ödüllerimizi alalım. Ha, Satchel. Bak şimdi Satchel, şuradan gelelim. Şimdi bu lavuğa Satchel yapalım. Satchel'la kitap mı yaptık? Evet. Ekip diyelim. Ha, diğerlerini de yapabiliyoruz. Güzel. Tam takım giydirebildik şu an. Keto'yu. Güzel. 10 numara oldu. Ben bir çık bakayım kenara. Strider mıydı bu amcamın adı? Sen gel, size de yapalım. Tamam, madem her şey tamken paramız da var. <laughs> Ekip diyelim, buna da ekip diyelim. Sen de gel. Tamam ya, geçin, bu kadar şeye gerek yok. Tier up yaptık. Sıkıntı yok. Continue. Geri gel. Lady Evani miydi? Neydi bunun adı? Tamam, Satchel'la. Harita. Yap bakalım. Tamam, bunu harita yaptık. Neden yaptıysak. Tinderbox. Light hafif bir şey giyiyor bu. Büyücü mü? Değil. Niye hafif giyiyor? Tamam. Eksikten var. İtem eksik olduğundan dolayı onu yapmadım. Ne yapalım? Son bir şey atalım. Camping atalım. Ondan sonra oynanışı gördünüz zaten, Shadow Camping açılacak galiba bunun ardından. Gerçi burayı bitirmemize de az kalmış ama battle'ımızı yapalım. Dediğim gibi ondan sonra oynanış videomuzun sonuna gelelim. <laughs> Oto oynatacağım yine. Oto oynasın bakalım. Evet. Şu kameramızı azıcık yukarı kaldıralım. Evet. Niye başlamadın? <laughs> Beni mi bekliyorsunuz?
Tamam, birinci bölümü. Zaten geçmeme şansı yok bu bölümleri. Oyunun başı. Kaybeden yoktur diye düşünüyorum. Amaç sadece oynanışı görmeniz. Evet, skip Arwen. Karakter mi açacak? Niye öyle geldi? Bir tane daha satchel verdi çanta yani. Evet. Videomuzu daha fazla uzatmadan burada sonlandıralım arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmuyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.